Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü Türkçe dersimizde güzel bir hikaye okuyacağız. Hikayeyi önce ben okuyacağım. Sonra sizlerin okumasını isteyeceğim. Okumamız bittikten sonra da hikayemizle ilgili sorularımız olacak. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Kış mevsimi gelmişti. Hava çok soğuktu. Mehmet'in babası kuşlara yuva yapmaya karar verdi. Masanın üzerine tahta parçaları, çiviler ve çekiç koydu. Küçük bir kuş yuvası yaptı. Yuvayı turuncu boyadı. Kuş yuvasını bahçedeki ağacın dalına koydular. Artık kuşların da sıcak bir yuvası olmuştu. Şimdi sıra sizde çocuklar. Okumaya hazır mısınız? Haydi başlıyoruz.
Aferin çocuklar. Okumamız bittiğine göre şimdi de sorularımızı cevaplayalım. Evet çocuklar, hikayemizde hangi mevsim gelmişti? Kış mı, yaz mı? Evet, kış mevsimi gelmişti. Peki, ikinci sorumuza bakalım. Mehmet'in babası ne yapmaya karar verdi? Köpek kulübesi, kuş yuvası. Evet çocuklar, Mehmet'in babası ne yapmaya karar vermişti? Evet, kuş yuvası. Hemen işaretledik. Üçüncü sorumuza bakalım. Kuş yuvasını hangi renge boyadı? Yeşil mi? Turuncu mu? Evet, kuş yuvasını turuncu renge boyamıştı. Çok güzel. Ve dördüncü sorumuza geldi sıra. Kuş yuvasını nereye koydular? Bahçe duvarına, ağaç dalına. Nereye koymuşlardı çocuklar? Evet, ağaç dalına koymuşlardı. Aferin çocuklar. Bugünkü okuma çalışmamız bu kadar. Hoşça kalın çocuklar.